Baş, ilk başvurduğumuzda sekiz yüz bin.
Araçlarda sekiz yüz bin sıfır faiz vardı ama o zaman biraz daha TOGG'un erken diye düşündüm.
Evet.
Çok araştırdığımda enerji sistemi arızaları ta-, e, takip edenler bilirler zaten. bir beş güncellemesinin öncesinde. Bu arada benim aracım Mayıs üretimi olduğu için, e, bir altı güncellemesiyle geldi. Onun da bilgisini vereyim size. Ondan önceki bir beş güncellemesine kadar arabalarda biraz daha sorunlar vardı. Bu enerji sistemi hatası, şarj olamama gibi biliyorsunuz birçok hata veriyordu. Bu arada ben rejenerasyona devam ediyorum. kırk dörtte şu an hala. Onun da bilgisini vereyim.
Peki ikinci e, başvuru sürecinin yine olumsuz sonuçlanmasının sebebi neydi? Onu hatırlıyor musun? Biz vazgeçtik tekrardan.
Ee, onu şöyle yanlış hatırlıyorsun. Resmi olarak başvurmadık. Bir kere resmi başvurumuz oldu.
Öyle miydi?
Ondan sonra onu iptal ettik işte geçen sene beş Mayıs'ta. Sonra da benim çok istememe rağmen dediğim gibi o zaman sekiz yüz bin sıfır faiz güzel şartlarda vardı ama biraz bizim tek aracımız bu. Başka aracımız yok. Ondan dolayı, e, problem yaşayabiliriz diye elektrikli araca geçmedik. Bir buçuk iki sene bir araştırmamız oldu. En sonunda